Kırlangıcın biri bir adama aşık olmuş. Cesaretini toplayıp penceresine konmuş. Önce olabildiğince dik durmuş. Sonra gagasıyla cama vurmuş. Tık tık tık. Çok meşgulmüş adam. Öfkeyle cama dönüp bakmış. Kimmiş onu işinden alıkoyan? Kırlangıcın minik kalbinde amansız bir heyecan. Kırık sözcükler dökülmüş gagasından. Hey adam! Seni nicedir izliyorum. Sorma nedenini, niçinini. Ama galiba seni seviyorum. Şaşırmış adam. Sen de nereden çıktın şimdi? Tam aklımı toplayacakken bozdun işimi. Şöyle bir tüylerini kabartmış kırlangıç ve aklındaki planı çıtlatmış. Aç pencereyi, beni içeri al sen. Birlikte yaşayalım ebediyen. Hem sofrada ortağın olur, hem evde eğlence. Parlamış adam. Şuna da bakın, neler diyor bu. Haddini bil. Hiç kuş insana aşık olur mu? Soğuklar başladı bak. Üşüyorum dışarıda. Alırsan içeri deve olurum yalnızlığına. Hepten kızmış adam. Kovmuş kırlangıcı camın önünden. Yürü git işine. Yalnızlığından memnunum ben. Zavallı kırlangıç bükmüş gagasını. Uçmuş semaya doğru, kanadı kırık. Gel zaman git zaman. Kırlangıcın hemen ardından. Bizim adamın pişmanlık basmış. Hay aptal kafam, ben ne halt ettim? Ayağıma gelen fırsatı teptim. Sonra teselli etmiş yalnız kalbini. Sıcaklar başlayınca gelir kırlangıcım. Onu içeri alır, yalnızlığımı paylaşırım. Kış geçip de yaz gelince yalnız adam başlamış beklemeye. Ama sevdalısı uğramamış bile bir kere. Akın akın gelen sürülere sormuş. Onun kırlangıcından eser yokmuş. Öyle üzülmüş ki gidip bilge kişiye danışmış. Hem kırlangıcı hem kendi eşekliğini anlatmış. Bilge kişi almış adamın mesajını. Lakin üzüntüyle sallamış başını. A benim yalnız oğlum. Ne kadar efkarlansan azdır. Çünkü kırlangıçların ömrü altı aydır.